Ya abi boyları küçük ama ya sanki.
Gel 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 gel.
Kesiyorlar ya ipten. Camı yarmışlar. Babamla bir yüksekten geçiyor.
Gideyim de dört baştan izleyeyim ya.
Ne bakıyorsun abi?
Dört baştan.
Dört baş.
Zaten. Akşam deha haber. Al biraz hızlı.
Geçtiğimiz haftalarda gelen bir kar yağışı vardı ama İstanbul'un beklediği kar yağışı olmadı. O zeminde çok tutmadı, daha çok havada gözüktü. Sistem biraz çok sert değildi o yağışta ve zeminde de çok tutmadığı için de İstanbulluları çok memnun etmedi aslında, İstanbul ve çevresini diyelim. Burada tabii ki en önemli nokta deniz suyu sıcaklıkları ve şehir ısı adası etkisi. Şehir ısı adası bu gelen soğuk havanın sıcaklığını biraz daha düşürüyor. Deniz suyu da dokuz dereceler on dereceler civarındaydı. Bu da yine o gelen serin havanın etkisini biraz daha yavaşlatıyordu. Ama bu sefer deniz suyu sıcaklıkları sekiz derecelere kadar indi.
Eski dönemlerde, yani daha geçmiş yıllarda, son yıllarda İstanbul'a çok kar düşmüyor ama daha önceki yıllarda İstanbul'da düşen karların çoğunda genelinde deniz, deniz suyu sıcaklıkları sekiz dereceler civarında indiğinde zeminde tutmaya başlamıştı. Bu gelen sistem bugünden itibaren kuzeyden yavaş yavaş geliyor. Sıcaklıklar gün gün kademe kademe düşüş gösterecek. Her gün bir iki derece, bir iki derece. Bugün örneğin İstanbul'da e, hava sıcaklıkları yedi ile on bir derece arasında değişiyor. Önümüzdeki günlerde en düşük sıcaklık İstanbul'da eksi dört, eksi beş derecelere kadar inecek. Tabi beraberinde de yağış oluştuğunda bu e, yağan, yağış kar şeklinde ve zeminde tutacak gözüküyor. İstanbul için kar yağışı özellikle salı gecesinden itibaren kar ve karla karışık yağmur şeklinde kendini gösteriyor olacak. Ama çarşamba günü artık bu yağış e, kar şeklinde dönmeye başlayacak ve aralıklarla perşembe, cuma, cumartesi ve pazar İstanbul'da aralıklı olarak kar yağışlarını göreceğiz. Zaman zaman kuvvetlenecek, zaman zaman zayıflayacak. E bunun yanında tabii ki sıcaklıkların, özellikle iç kesimlerdeki sıcaklıkların, deniz, denize yakın kesimlerde biraz sıcaklıklarda hafif yumuşama olabilir ama iç kesimlerde sıcaklıklar eksi beş, eksi altı derecelere kadar düşecek ki bu da e, zeminde e, yağan karın e, daha tutulu, e, tutulu olarak kalmasını sağlayacak. E, çocuklar bol bol kayacak, kar topları bol bol oynanacak, kardan adam yapılacak. İstanbul uzun zamandır, yani uzun süredir görmediği bir yağış, e, yağış görmüş olacak ki bunun en büyük nedeni zaten o kutupsal polar hava dediğimiz hava e, inmiş olacak ki e, onu sıcaklıkları eksi beş, eksi altı derecelere kadar indirmiş olmasının etkisinden dolayı yağış da beraberinde oluşacağı için İstanbul önümüzdeki hafta güzel bir kar, çarşambadan itibaren özellikle güzel bir kar yağışı bekliyor. Şu anki öngörülerimiz bu yönde. Bu tabi beraberinde özellikle barajlardaki dolulukları arttıracak. yüzde altmışlar seviyesinde olan baraj doluluklarını yüzde yetmişlere doğru yaklaştırmış olacak. Yağış var ama tabii ki çok yüksek değil. Bu kar yağışının en önemli kısmı hemen akışa geçmemesi, zemin suyunu arttırması ve zeminde biriken suyun barajlarda dolulukları daha çok arttırır hale getirir olması. Yoksa direkt düşen yağışlar çabuk akışa geçiyor. Her zaman o baraj havzasındaki bölgeleri doldurmuyor olabiliyor. O yüzden bu kar yağışı zeminin yağış açısından, doyması açısından, yeraltı sularının beslenmesi açısından önemli. Akdeniz'de bazı bölgelerde meyveler çiçek açmış vaziyette. Yağışların o gelecek gelen soğuk sistemin ardından beraberinde bu çiçekler, çiçekler özellikle badem açmış çiçekleri açmış vaziyette. Bunlarda don olayı yaşanacak. Buralarda sıkıntılar var. Çiftçilerin, tarımla uğraşanların, özellikle yani meyveyle uğraşanların, çiçekleri açmış olanların dikkatli olması, yani bunlar, bununla ilgili tedbirlerini şimdiden almalarını, hazırlık yapmalarını, daha doğrusu o eksi sıcaklık değerlerindeki don olayına karşı hazırlık yapmalarında fayda var.
E, bu soğuk hava kütlesi tabii ki sadece İstanbul'u etkilemeyecek. Yani İstanbul'la birlikte ülkenin büyük bir bölümünü etkileyecek. Özellikle mesela örneğin İzmir'de uzun zamandır kar yağmıyor. İzmir'de kar yağışı görülecek. E, Akdeniz'de Antalya'nın yüksek kesimlerine kadar kar yağışı görülecek. Yine Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu zaten her zaman olduğu gibi kar yağışını alacak. Karadeniz'de kar yağışı alacak. Yaklaşık e, ayın yirmi dördüne kadar sürecek olan bir soğuk hava var. yirmi dördünden sonra biraz daha doğuya kayarak etkisini kaybetmiş olacak.